Rehberlik ve psikolojik danışmanın bireyin tüm yönleriyle gelişmesini amaçlayan bir süreç olduğu düşünüldüğünde, bu sürecin öğrenci için öneminin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? A. İç tepkilerine uygun davranmaya yöneltme. B. Varoluşsal yaşamasını sağlama. C. Topluma uygun davranmasını sağlama. D. Kendini tanıyıp anlamasını sağlama. E. Uygun kararlar vermesine yardımcı olma. Öncelikle soru kökünde vurgulanan bireyin tüm yönleriyle gelişmesini amaçlamak ne olduğunu bir açıklayalım. Bireyin tüm yönleriyle gelişmesi, bireyin kendi potansiyelinin farkına varıp potansiyelini tam olarak kullanması ve kendi gerçekleştirme sürecine girmesiyle alakalı bir durumdur. Bu sebepten dolayı seçenekleri incelediğimizde kendini tanıyıp anlamasını sağlama, bireyin tüm yönleriyle gelişmesi için gerekli olan durum olduğundan dolayı cevabımız D seçeneğidir.